Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine farklı bir video ile karşınızdayım. Yine bir ilk bakış videosu yapıyorum. Oyunumuzun, bu oyunumuzun ismi arkadaşlar Dream of the Star Haven diye bir oyun arkadaşlar. Yani bu daha yirmi beş Ocak'ta çıkacak. Daha oyun çıkmadı. Bana da hani daha şimdi hani dün gönderdiler bu oyunu. Ben de direkt <clears throat> bunun videosu çekeyim dedim. Ee, gönderdiler bana da. Şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ama Allah, ne oluyor lan, havaya doğru yükseldim, ne oluyor? Bir dakika amca, öyle zıplama, dur. Tap diyor. Space tap. Anlamadım ama. Oğlum bu ne lan? Allah seni. Şimdi bunda ne olacak? Tab tuşuna basınca ne oluyor? Ben anlamadım. Şimdi tab tuşuna basınca ne oluyor? Ben onu anlamadım. Şunlar böyle küçülüp büyüyor. Peki bu ne oluyor? Hmm, buralar daha kilitli. <clears throat> Biraz böyle bir etrafa iyice bir bakayım böyle bir. <clears throat> Bu ne lan? Ee, üç tane yıldız toplayacağız. Ana, bu ne lan? Aa, bir tane bundan topladık. Bu ne lan? Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Oğlum bu nasıl bir oyunmuş? Oğlum bir de şu ağaç yaratığa benziyor lan, o ne öyle? Nereye gideceğim ben? Oğlum bu ne lan? Eee, o ne lan? Ya ben özel gücünü falan kullanamıyor muyum acaba? Acaba aşağı atlasam ne olur arkadaşlar, bilmiyorum da. Hani şuradan şöyle zıplayayım bakayım. Allah! Ne oldu lan öyle? Anlamadım. <laughs> Ama nereye zıplayacağım ki? Orada lan aşağıda ne var? Oğlum ananı avradını. Oğlum aşağı düştüm. Bu ne? Hayda, o ne lan? Oha, bu ne? Oğlum bu ne? Elimde niye böyle bir şey var? Oğlum ben anlamadım. Elimde niye böyle bir şey var? Çok garip. <laughs> Eee bunu, bunu ne yapacağım? Ağaç, ağaçtan yukarı çıkabiliyorsam. Oo, bir dakika bir dakika. Ben niye ağaçtan çarpayım ki? Ben zıplayabiliyorsam. Oha, çok, çok iyi olmuş. Eee niye böyle lan bu? Aa, bir dakika. Hop. Allah. Happy derken aa düştüm. Oğlum <laughs> şaka mı bu? Oğlum bu oyun nasıl bir oyunmuş lan böyle? Hayda. Oo, çok kötü. Evet, benim yine şuraya atlamam gerekiyor. Ee, Allah. <laughs> Ee, şimdi bir dakika.
Allah lan oğlum aşağı düştüm. Şaka mı bu ya? Oğlum ben nasıl gideceğim? La şaka mı bu birader? O zaman şöyle bir atlayayım deyip. Ne oluyor lan? O nasıl bir şeydi? Aşağı düşü... Ananı avradını, bu şey değil mi? Abi ben şimdi geri geri gerisin geri gerisin şeye düşeceğim. Arka arkaya gelip geri düşeyim. Bu ne lan? Aa, bunlar kırılıyormuş. Lan ben kırılmıyor diye bir şey yapmadıydım. Eyvah. Ben e, şöyle bir ee karşıdan karşıya. Oo, bu nasıl iş la? Aha, bir tane buldum, bir dakika. Aha buldum. Amanin, o ne lan? Bu ne lan? Bunu ne edeceğim ben? Anlamadım. Aha. Ananı avradını, bu ne? Oğlum ben anlamadım ki. Hayda. Ama bak bu çok iyiymiş ya. Havada durmak falan bayağı iyi olmuş ha. Ha, bakın. Aa, şöyle bir zıpla bakayım. Bunu aldık. E hop. Oley, bu çok iyi. Oğlum bu çok iyi, güzel olmuş ya. Bazı şeylerin böyle hareket etmesi bayağı güzel olmuş. Ee, e, alttaki arkadaş değil, yukarıdaki arkadaş bize bir tane vuruyor. O nasıl olacak? Bunu nasıl şey edeceğiz? Oğlum bu ne lan? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şu arkadaşı ne edeceğim ben bilmiyorum. <clears throat> Ee, kaç tane daha bulmam gerekiyor? Etrafa çok iyi bakmam lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, şöyle aşağı bakayım diyecektim. Aman yarabbi, aşağı düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Aha yıldız aldım. Vallahi yıldız aldım. Oğlum o nasıl oldu lan? O şansa mı oldu? Ne oldu lan, anlamadım. Şöyle bir bakalım. Allah, o ne lan? Ee, bu ne böyle? Bu nereye çıkarıyor arkadaşlar? Şimdi bir dakika. Ben e, abici beni aşağı götürme, yukarı götür. Dur, göremiyorum. Aha düştüm. Vallahi düştüm. Oğlum ama yani olacak iş mi ya? O yukarıda uçan şey ne birader? Ya ben bu e, bir tane yıldız buldum ama. Şimdi bir dakika. Benim başka bir yıldız daha bulmam gerekiyor da karşıda mı acaba?
Ya benim tepemde bir tane daha şunlardan var ama bilmiyorum ki nasıl olacak. Ama bu saldırıyor. Bu nasıl iş? Ben anlamadım. Abi ama vuruyor. Aa, öldü. Vallahi öldü. Eee Oğlum benim bulduğum bu elmaslar ne oldu ben anlamadım. Elmaslar nereye gitti? Orada bir tane daha var şeyde. Allah. Şimdi benim şurada var mı diyeceğim de. Oğlum bu ne lan? Allah. Ananı avradını. Dur la dur, düştüm. Ama düştüm ya. Bu nasıl iş arkadaş? Ya ben nereye? Oğlum bu nasıl oyunmuş lan böyle? Valla iyi tutturmak, iyi tutturmak lazım da bu yıldız ne işe yarıyor birader? Burası ne işe yarıyor ben onu anlamadım. Şimdi bak şurada bir tane daha var ama şu an ben nereye gideceğim? Nerede var o şeyden, yıldız gibi şeyden? Şu karşıda var mı acaba? Aa bakın o, dur bakayım. Şuradan şöyle zıplayabilirsem hop. Allah çatladı mı oğlum bura? Oğlum bu nasıl oyunmuş la böyle? Çok garip bir oyuna benziyor. Yukarıda bir şey var. Bu ne lan? Bunları bunlara bir şey yapamıyoruz. Ee, oğlum çok sıkıntı. Şimdi şöyle şöyle bir zıpladığımız zaman hop. Ee, bu ne lan böyle? Anam. Şurası bak. Aa, oraya gideceğim. Ama bilmiyorum onu öldüreceğim mi, ne edeceğim bilmiyorum. Hayır demeye gerek kalmadı. Düşüyordum ha, az daha gidiyordum. Hı, nasıl oldu lan öyle?
Eyvah eyvah. Anam anam anam. Arkadaşlar bir elmas daha şu tarafta var. Bak şu kenarda bir yerde var. Eğer bunu alabilirsem baya... Aa, aldım. Bu çok güzel oldu. Ama tabii başka elmaslar daha var da bilmiyorum. Oyun neye dayalı bilmiyorum. Aşağıda var mı acaba? Oğlum bu oyun çok güzelmiş lan. Bildiğin böyle havaya doğru zıplıyorsun. Bak mesela şöyle bir şey var. Acaba şöyle... Aa, pardon yanlış oldu. <laughs> Bildiğin ne oldu bilmiyorum. Ee, şöyle zıplayabilirsem... Allah düşüyordum. Oğlum bu çok iyi lan. Böyle bayağı bir zıplıyorum ya. Bayağı iyi olmuş lan bu. <laughs> Hani bir de oyun erken erişim arkadaşlar. Daha oyun bilmiyorum, erken erişim olduğu için yani daha şu an daha şu an hiçbir şey açılmamış. Sadece bu yıldız falan topluyordu. Çok garip bir olayı var, anlamadım. <clears throat> Acaba e, sizce bu oyunla alakalı bir şey olabilir mi arkadaşlar? Şöyle bir zıplayıversem hop tamam. Şuraya, şuraya zıplasam yani bilmiyorum artık nereye zıplayayım. Sizce nereye zıplamam lazım? Oğlum bu çok iyi ya. Bayağı zıplamamız bayağı güzel olmuş. Aşağıda bir şey var mı? Yok. <clears throat> Ama şimdi benim oraya gitmem mi gerekiyor, ben onu anlamadım ama. Çok garip bir oyun ya. Allah Allah, enteresan. Bildiğim bu şeye döndü ya. Ee, hani bu boşluktan düşünce oraya gidiyorduk ya. Oğlum bildiğin havada uçar gibi gidiyoruz lan, o nasıl iş? Allah. Şura, ben şuraya gittiydim. <clears throat> Şimdi bir de şu yaratık olan yere gideceğim. Dur bakalım. Hop. Oğlum bu çok iyi lan. Üü, ananı avradın, o ne lan? Bu nasıl olacak? Aa. Eee oğlum ben öldüm lan. Nasıl oluyor? Oğlum elimdeki kılıç nereye gitti? Lan bu şaka mı? Kılıç vardı la elimde. Ayda. Ee şimdi ne olacak? Bunda koşma var mı? Koşma yok ki, bile koşamıyoruz. Ya onu öldüremedim ki, elimdeki kılıç gitti ya. Aa bakın orada ne varmış lan, o ne? Üü. Allah. Oğlum bu ne lan? Bunları kıramıyoruz mu ya? Ya bu işaretler ne oluyor ben anlamadım ha. İşaret çıkıyor, ne olduğunu anlayamadım. Allah.
Şimdi burada var mı bir şey? <clears throat> Şöyle bir bakalım bir. Aa, şurada bir tane daha yıldız var. O ne işi? Oğlum düşeceğim şimdi. Vallahi düşeceğim. E tamam da nasıl toplamam gerekiyor bu yıldızları? Oğlum bu şaka mı ya? Aa, kılıç aldık lan. Ha doğru, burada kılıç alıyorduk, doğru ya. <clears throat> Aşağı atla. Yok, aşağısı değil ama şurada bir şey var. Lan geçemiyorum, dur. Orada atlayacak bir şey var birader, ama atlayacak bir şey var ya. Oğlum bu ne? Şimdi başka nerede şey var? Başka nerede böyle alabileceğimiz bir şey var? Oo, aman amca aman. O aşağıda da bir şey var. Şurada. Aa, yıldız aldım. Da ama ben bu yıldızları nasıl toplayacağım arkadaş? Oğlum millet havada uçuyor gibiyim lan. O nasıl iş la? Ben anlamadım. Ama daha gerçi oyun erken erişim olduğu için arkadaşlar. Oyun erken erişim olduğu için yapacak bir şeyimiz yok yani. Sonuçta tam sürüm değil yani. Şunu al bakayım. Şimdi şuradan şöyle zıplayabilirsem, o abu aşağı düştüm oğlum, bu ne? Ya oğlum ama yani gitti. Gitti gitti gitti. Şöyle çıkabilirsem e, bilmiyorum, karşıya zıplayabilir miyim? Zıplayamadım. Oğlum şaka mı bu? Ama bu şaka mı arkadaş, bu şaka mı? Ya bu şaka mı? Bana söyler misiniz, bu şaka mı? Madem bu kadar zıpıl diyorsun birader, <laughs> bu kadar zıpıl diyorsun, o nasıl iş? Karşıya nasıl atlarım bilmiyorum. Ya oğlum yemin ediyorum bu oyun bayağı sıkıntılıymış ya. O zaman şöyle atlayayım. Şuradaki yıldızı alayım mı? <clears throat> Buradan şöyle geri geleyim. Yani artık atlayamazsam yuu atlamayacağım birader. Ben oraya atlayamayacağım. Belli. Atlamıyor abi, boş ver boş ver, atlama. Boşuna zıplarız yani. Sadece şuradaki şey arkadaşı ben bir alayım, defolup gideyim buradan. Yeter ya. Atlamıyorum. Çünkü atlarsam ben burada çullanacağım, o belli. <clears throat> Ancak bizim karakter buraya atlıyor. Başka bir yere atladığı da yok zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. La yaratık sen ne diyorsun lan, Allah sen. La oğlum bir git lan manyak. Kafayı yemiş bu da ya. Ya birader ben bunları nasıl toplayacağım?
Bir de o var yani. <clears throat> Sonuç olarak. Lan vurma vurma pezevenk, ne yapıyorsun? Burada bir kılıç daha mı var? Bir salise orada kılıç varmış lo. Bir salise. Ben atlayamazsam kılıcı nerede alayım arkadaşım? Bu oyunu sürekli düşmemiz gerekiyor galiba. Ey Allah'ım ya, olacak şimdi ya. Ya arkadaş bu ne böyle ya? Peki kılıç nerede? Kılıç vardı orada. <clears throat> La kılıç nerede evladım? Aşağıda yine bir yıldız var ama. Nerede lan bu yıldız? Aa şurada. Ee başka ne yapabiliyoruz? Ne yapacağız bunu? Oğlum bu ne lan? <clears throat> Neyse. La yıldız nerede birader? Ya ben nereye geldim? Bu ne lan? İçeride bir şey var. Bir dakika. <clears throat> İçeride bir şey var lan, bu ne? Abi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak içeride bir şey var. Parlayan yıldız var. Nasıl alacağım onu? Ya oyun. Allah'ım ya Rabbim, ben nasıl çıkacağım buraya? Aşağı nasıl ineceğim ben? Buraya giriş var mı? Ahan bu ne lan? Oğlum burası açılıyor muydu? Ana. Oğlum bu ne lan? Eyvah. Buraya bir tane anahtar lazım. Ana bir dakika. Oğlum bizim güç, güç güçlerimizi kullanamadığımız için anahtarı alamıyoruz. Aa, çok kötü olmuş. Neyse yani. En azından iyi. Aa şunu al. Bu ne? Bunu da al. <clears throat> Başka böyle bir yer var mı acaba? Çok garip. Allah. Bunlar ne lan? Allah. Ne oluyor lan? <laughs> Ne olduğunu anlayamadım ama neyse. Ya kılıç. Kılıç nerede birader? Kılıç tam şu tarafta bak. Kılıç tam şurada. Ama işte o da sıkıntı. Allah. Kılıç tam burada da. Aa bakın orada ne var gördünüz mü?
Eee ne oldu şimdi anlamadım. Oğlum benim bir canım kaldı lan, bu ne? Bu nasıl iş la? Allah düşüyordum oğlum. Vallahi düşüyordum. Şu an benim ne yapmam gerekiyor? Bir dakika. Şurada etrafa bir bakalım bir. Ya arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum artık. Çünkü oyun bu şekilde bilmiyorum. Çünkü e, <clears throat> burada yıldız mıldız bir şeyler topla diyor da ya oyunu yeniden başlatacak diyeceğim de boş ver arkadaşlar. Oyun e, erken erişim olduğu için arkadaşlar anca işte sağ sollardan böyle bir şeyler toplu, daha tam sürüm bile değil. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.